Güzel bir hafta sonundan herkese kucak dolusu sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bigger Bass Bonanza'dayız. Namı değer balıkçı Hasan'dayız. Oltaları kaptık geldik. Her zamanki gibi büyük balıkları yakalamaya, güzel bir ödeme almaya geldik. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan ses gele balıkçı Hasan. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Hafta sonu umarım güzel geçiyordur. Bizler de severek oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Umarım çok fazla bekletmeden spin alır, bir de güzel ödeme verir. Hafta sonumuz güzel geçer. Betimizi şöyle en sevdiğimiz betlerden bir tanesi 72 yaptık. Bakalım şuradan ilk spin heyecanını yaşatacak mı bize? Fazlasıyla teklerini ikilerini gördük Hasan. Adam gibi 3 balık. 4-5 olursa neden yok diyelim. Hadi bakalım şöyle ara ödeme arkası. Bir de 3 scatter atıp spin alır mı? Şöyle 84 yaptık. Haydi be Hasan. İnanılmaz boş yapıyorsun, inanılmaz. Onca çevirmeye artık gelmen lazım. Haydi bakalım şöyle yine güzel bir ara ödeme. Bir de arkası artık 3 balık olsun. Şimdi gelsin bakalım 108.
Haydi be Hasan, daha gelmek için neyi bekliyorsun? Bırak artık şu tekleri ikileri. 3 balık 3 skater. Hadi bakalım, beklenen balıklar, skaterlar sonunda geldi. Umarım kazanç da gelmiştir. Önce kasamızı bir toparlayalım, sonra da katlayıp çekip gidelim. Haydi bakalım Hasan, kafadan atma. Güzel. Şimdi döktür bakalım Hasanlarını, kancalarını. Güzel bir ödeme kaçtı. Hadi bakalım, ilk Hasan 1440 TL'lik bir ödemeyle geldi. Döktür bakalım, döktür. Çalıştır bakalım şu kancalarını, Hasanlarını. Hadi bakalım, dinamit yok mu? Boş resmiyle geldi, olsun. Çarpı 2'ye götür de bize, nasıl gelirsen gel. Hadi bakalım, yine mi boş? Yapma be Hasan. Bir Hasan daha. Hadi bakalım, bekletmedi bizi. Güzel bir ödemeyle geldi. Çarpı 2 garanti arkadaşlar. Bir de şöyle çarpı 2'ye yatırım yapar mıyız? Harikasın. Güzel. Güzel. 2160. İlk turun spini bitmeden bir de çarpı 2'ye yatırım yaptık. Son spin bir Hasan daha atar mı? Harika bir ödeme kaçtı be Hasan. 7200'lük balık kaçtı. Dostlar şimdi ne gelirse 2 ile çarpacak. 3 Hasan çarpı 3'e götürür bizi. Haydi bakalım Hasan. Artık şu kancalarını, Hasanlarını fazlasıyla görmek istiyoruz. Evet, ilk Hasan'ı yakaladık. 2000 TL. Dostlar kasamızı tekrar toparladık. Hadi bakalım abi, artık şu büyük ödemelerini görelim be Hasan. Şöyle 7000'lik ödemelerini bir görelim artık. 6 spin bir Hasan. Altın balığa bakar mısın, kaçıyor. 5'te 1. Hadi bakalım lan, dinamit atsana be. Yine boş resmiyle geldi, inanılmaz bir şey. Çarpı 3 garanti. Hadi bakalım şöyle çarpı 3'e yatırım yapalım. Güzel ödemelerle gel artık. Bir müdahale edeceğim. Bir müdahale yok. Haydi be Hasan. Daha istediğimiz, beklediğimiz ödeme gelmedi. Son spin güzel bir ödemeyle gelir misin? Maalesef. Abi 3. tura geçtik. Level 3'e geçtik. Daha istediğimiz, beklediğimiz ödemeler alamadık. Umarım şöyle 3. turda alırız artık. İnanılmaz boş yapıyorsun. Bir müdahale yine yok. Haydi be Hasan. Neler kaçıyor neler. Boş mu yapacaksın? 10 spini bomboş mu yapacaksın?
Abi inanılmaz bir şey. 9500. Umarım burası bizim nazarlığımız olur. Balıkçı Hasan hiç bekletmeden bir kez daha spin alır bizi. Başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Dostlarım sizlerden ricam hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar videolarımıza like atarsanız sevinir mutlu oluruz. Level 3'e geçtik. Maalesef 10 spini bomboş yaptı. İstediğimiz beklediğimiz ödemeleri vermedi. Haydi bakalım bir kez daha şu güzel betten girer miyiz? Hasan yine boş iş yapmaya başladın. Hadi bakalım şöyle güzel bir arada markası gelir misin bir kez daha? 3 balık 3 scatter. Hadi bakalım şov başlasın be Hasan. Aynı betten bir kez daha girdik 144'ün metinden. Umarım bu kez güzel bir ödeme alırız. Kafadan güzel bir ödeme gitti. Hadi bakalım. Orta şekerli bir ödemeyle geldi yine. Hadi be Hasan cimrilik yapma. 144'ün metinden girdik. Güzel ödemelerle gelsene be. Harika ödemeler kaçıyor. Hadi aslan parçası. Şu kancalarını aslanlarını bir çalıştır. 4'te 3. Hadi bakalım güzel bir ödemeyle yakaladık. Güzel bir ödemeyle geldi. Umarım 2 Hasan atar. Çarpı 2'ye götürür bizi. Haydi aslan parçası. Double aslanlarını görelim. At lan şuraya bir kanca. Ağzımızla çağırdık geldi abi. Var mı bir altın balık ya da güzel bir ödeme daha? Harikasın be Hasan. Güzel bir ödemeyle geldi. 6900. Hadi be Hasan, bir Hasan daha. Hadi bakalım çarpı 2'deyiz, hem de muhteşem bir ödemeyle geldi. Harikasın. Çarpı 2 garanti. Son spin bir Hasan. Haydi bakalım şimdi ne gelirse 2 ile çarpacak. Umarım bu turdan da güzel bir ödeme alırız. Kasamızı katlar çeker gideriz.
Hadi bakalım, harikasın lan. Mükemmelsin be Hasan. 8600. Adım adım kasamızı katlamaya gidiyoruz. Bir kez daha şu kancalarını bir çalıştır bakalım. Hasanlarını, kancalarını çalıştır, bir müdahale yok. 4'te 3. 3'te 3. Gel güzel bir ödemeyle. Hadi bakalım, olur olur. 4003, 4320 de buradan. Bir de teknelerden 4460. 2 Hasan var mı? 2 Hasan. Hadi bakalım, son spin güzel bir ödemeyle gel ya da 2 Hasan. Maalesef dostlar atmadı. Dostlar çok uzatmayacağım. Kar cebe yakışır arkadaşlar. Durmanız gereken yeri bileceksiniz. Her zaman maksimum kazanç olmaz. Kasamız 62K. Güzel bir ödeme aldık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.